Osmaniyeli hemşerilerimiz, her yaştaki hemşerilerimiz için düzenlediğimiz bu kitap fuarının e, bir amacı var. E, her yaştaki hemşerimizi e, hem e, yazarlarla ve kitaplarla buluşturmak, hem de geçmişten geleceğe bir köprü kurabilmek. E, her geçen gün e, alışkanlıkların değiştiği bir dünyada yaşıyoruz. Sanal bir dünyaya geçiş yapılıyor. Bizim amacımız sanal dünya değil, gerçek dünyada yaşamasını istiyoruz gençlerimizin ve çocuklarımızın. Tabii yaşadığımız asrın felaketi altı Şubat'taki deprem sonrasında çocuklarımıza yaşam sevinci katabilmek adına onları kitapla buluşturmanın da ayrı bir önemi var. İşte bu kitaplarla buluştukları zaman en azından yaşadıkları o travmaları atlatabilmeleri konusunda da inanıyorum ki ben kitaplarımızın çok ciddi etkisi olacaktır üzerlerinde. O yüzden bu fuarın da bu açıdan da ayrı bir önemi olduğunu ifade etmek istiyorum.
Ben böyle güzel bir fuarın, böyle katılımlı, günlerce sürecek, yazarlarımız katılacak, çok önemli yazarlarımız geliyor, çok önemli yayın evleri burada. Ben Osmaniyeli hemşerilerimizin her zaman yaptıkları gibi bu defada bu fırsatı iyi değerlendireceklerini düşünüyorum ve değerlendirmelerini de şiddetle tavsiye ediyorum. Böyle bir ortamın oluşmasından dolayı Belediye Başkanımız Sayın Kadir Ka- Kadir Karabey'e, yönetimine bir kez daha teşekkür ediyorum. Fuarımızın hayırlı olmasını, ne kadar çok okursak hepimiz için o kadar önemli. Çok okuyalım diyoruz. Eğitim öğretimde Osmaniye'miz gerçekten çok iyi. Bu kitap fuarlarının da, yapılan bu fuarın da çok katkısı olacağını düşünüyorum. Hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Hoş geldiniz. Kara elli T L verdiniz mi karar? Hediye ediyoruz. yirmi beş T L. Yazar buradayken imza.
Çok güzel burası, yani yazarlar, söyleyişler falan bize çok iyi geldi. Hele de depremden sonra e, bize motivasyon oldu bunlar. E, fantastik türde kitaplar okumayı çok seviyorum. Burada aldım, onlar hakkında bilgiler edindim. Bence çok güzel bir etkinlik bu bizim için.
Bence kitap okumak çok güzel bir şey. Herkes e, fuara gelmeli. E, her bütün çocuklar bence kitapla buluşmalı. E, kitap çok eğlenceli. E, kendini kitaba bırakınca çok güzel hissediyorsun kitap okuyunca.
Ya kitap fuarı hem bizler için hem de çocuklar için çok güzel oldu. Emeği geçen herkese çok teşekkür ederiz.
Bilgi bir ağaç olsa çiçeği çocuklar olurdu, okuyucular olurdu. Dolayısıyla bugün Osmaniye'de yedinci Kitap Fuarı açılmıştır. Artık çocuklarımız niye okumuyor demeye gerek yok. Alternatif sunma zamanıdır. Yüzlerce kitap, binlerce kitap gelmiştir. İnşallah fuarımız bittiğince, bittiğinde yüz binlerce kitap gençlerimize ulaşmış olacaktır.
altı Şubat depreminden sonra e, yaşadığımız üzücü olaydan sonra çocuklarımızın gerçekten moral ve motivasyonları çok düştü. E, bu süreci hızlı bir şekilde toparlamak en büyük hedefimiz bizim. E, daha sonrasında Osmaniye'mizde açılmış olan bu fuar ve emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Gerçekten çocukların moral, motivasyon açısından e, hayata bakışlarının biraz olsun değişmesi, o korkudan, endişeden uzaklaşması adına e, güzel bir etkinlik oldu. Teşekkür ediyorum tekrardan.
Evet. Hediyelerimizi takdim ediyor.
Zülfüne dil vermeyen bilmez gönül ahvalini, anlamaz hali perişanı, perişan olmayan. Rızkına kani olan gerduna minnet eylemez, alemin sultanıdır muhtacı sultan olmayan.
Kart var değil mi burada? Kart, kredi kartı.
Evet.